Yusuf olmak. Yusuf, Yusuf olmaksa muradın ya da Züleyha, korkmayacaksın ölümden. Ölümün ayrılık değil kavuşmak olduğunu bileceksin. Dünyaya kafa tutacaksın tek başına. Yandaş yoldaş aramayacaksın. Bir Allah'ına, bir kendine güveneceksin sadece. Yol arkadaşın terk etse bile seni yarı yolda, aşkına sahip çıkacaksın sonuna kadar. Tek başıma taşıyamam demeyeceksin. Ölünceye kadar taşıyacaksın şerefle. Karşılık beklemeyeceksin. Sevmek olacak tek amacın. Sevilmemişsin. Ne fark eder?
Ey sevdiğim sana şikayetim var. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin. Ben de bir insanım, bir de canım var. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Hainsin oy oy, zalimsin oy oy. Ne deyim oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Hainsin oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy.
Ayıplanmaktan korkmayacaksın. Sevgini gurur madalyası olarak taşıyacaksın göğsünde. Kim ne derse desin. Sevgin için zindana atılmayı da, attırmayı da göze alacaksın. Karanlıklar sırdaşın, böcekler yoldaşın olacak. Bileceksin sonunda ayrılık olduğunu. İsyan etmeyeceksin, vuslat beklemeyeceksin. Zaman ve mekan sizi ayıramayacak. Nerede olursan ol, her daim sevdiğinin yanında olacaksın. Üzüntüsüne üzülecek, sevincine sevineceksin. Sanma ki beraber olmak için yan yana olmak lazım. Gönüller beraberse mesafelerin ne önemi
Dediğin öpükünü tutmuyor. Yiğidim yar sana gücüm yetmiyor. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Hainsin oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy. Ne sevdiğin belli ne sevmediğin oy oy. Hainsin oy oy, zalimsin oy oy, ne deyim oy oy.